Sakalsız fotoğraflarını sevmiyorum. Silinmeli. Biliyorum. Neden hafif öne eğik yürüyorsun? Vücudun kalbini taşıyamıyor. Bazen sormak istiyorum. Nasıl yaşıyorsun? Büyüyünce hayalimdeki meslek fedain olup Kostok'un sarayını basmak. Cenk ederiz küffara karşı. Ellerimizde ekmeklerle ve şaraplarla döneriz. Açarız müziği son ses, döneriz Tur Dağı'ndan, bozkırları arkada bırakıp elma ve limon ağaçlarının arasından geçerek Üsküdar'a varırız. Poetika ve politika. Hangisi şiire, hangisi hayata ait? İnsanı şair yapan stüdyolar. Henüz çözemedim. Kafam karışık. Bir ara bu konuyu da konuşalım abi. Sokak kedilerine vefa göstermeli, törenle gömmeli, mezar taşları tasarlamalıyız.